iki bin yedi yüz kırk altıdan fazla Filistinli sivil Gazze'de yardım ararken öldürüldü. Bu ölümlerin çoğu A B D ve İsrail destekli bir kuruluş olan Gazze İnsani Yardım Vakfı tarafından yönetilen gıda dağıtım merkezlerinin yakınlarında gerçekleşti. Bu ölümler şiddetli kıtlık ve ağır abluka koşullarında meydana geldi ve kurbanlar İsrail güçleri ile silahlı özel güvenliklerin karıştığı çapraz ateşin ortasında kaldılar. Bu yardım dağıtım merkezlerini korumak için kiralanan özel güvenlik güçleri arasında Infidels Motosiklet Kulübü olarak bilinen tartışmalı bir A B D motorcu çetesinin üyeleri de bulunuyor. Infidels M C adını Arapçada imansız veya inançsız anlamına gelen kafir kelimesinden almaktadır. iki bin altı yılında Irak Savaşı gazileri tarafından kurulan kulüp, Haçlar ve Papa ikinci Urban'ın ilk Haçlı seferini başlattığı yıl olan bin doksan beş yılı da dahil olmak üzere çeşitli Haçlı imgelerini benimsiyor. Kulüp üyeleri radikal cihatçı hareket olarak adlandırdıkları hareketlere ve İslami aşırıcılığa karşı sert bir muhalefet sergilemektedir. Bu özel güvenliklerin lideri, üzerindeki dövmelerde kırmızı haçlar, Kudüs haçı ve bin doksan beş sayısı gibi yoğun haçlı sembolizmi bulunan ordu gazisi Johnny Taz Molford'dur. Kendisi Müslüman karşıtı nefret söylemleriyle ve Müslümanlar için kutsal olan Ramazan ayında provokatif eylemleriyle tanınan Infidels grubuyla açıkça bağlantılıdır. Uzmanlar bu görüntülerin İslam'a karşı Hristiyanların yeniden dirilişi hayaline dayanan tehlikeli bir ideolojiyi beslediğini söylüyor. Mulford'un Gazze'de bulunması ve yardım operasyonlarını izleyen güvenlik güçlerine liderlik etmesi, dini ve siyasi çatışmaların ortasında insani yardım çalışmalarının tarafsızlığı konusunda derin soru işaretlerine yol açıyor. Sahadaki gerçekler ise korkunç. Açlıktan ölmek üzere olan Filistinliler, inançlarına ve kimliklerine karşı köklü bir düşmanlık besleyen silahlı güvenlik görevlileri ile karşı karşıya. Bu sadece bölgesel bir mesele değildir. Müslüman dünyası ve adaletten yana olan herkes için bir uyanış çağrısıdır.
Küresel güçler tarafından desteklenen bazı güçlerin güvenlik ve yardım kisvesi altında İslam'a ve Müslümanlara karşı nasıl cephe aldıklarının farkına varmanın zamanı gelmiştir. Farkındalık, birlik ve sarsılmaz bir kararlılığa şimdi her zamankinden daha fazla ihtiyaç var.